Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir anlatma videosundayız. Tabi gördüğünüz gibi benim bazı videolarımda şöyle profil fotoğrafları koyuyorum. Mesela bu videomda, mesela bunda, bunda, bunda. Bunları nasıl koyuyorum, nasıl yapıyorum? Bildiğiniz gibi yani video düzenleyince nasıl şey oluyor, gelmiyor. Mesela bu videonu düzenlemeye basıyorum. Ve yok, yukarıda bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu yapmak için tabi siz YouTuberseniz size en gerekli şey, birazdan ona giriyorum. Arkadaşlar şu an YT Studio'da ismini şöyle ekrana yazmak istiyorum. Y, aman beyaz renkte bu şey. Şöyle rengini değiştireceğim. Size göstereyim. Siyah renkte mesela. İsmi böyle. YT yanındakilerse Studio. Studio şöyle. Hiçbir şey size şimdi göstereyim isterseniz şöyle. YT Studio görüyor musunuz siz? Görüyorsanız şöyle görmenizi sağlamak istiyorum. Görüyor musunuz? Evet, herhalde görmüşsünüzdür. Evet, bu program bize çok gerekli tabii. Gidiyorsunuz. Tabii size biraz geç açılabilir. Burada mesela hangi videoma bir fotoğraf koymak istiyorum. Bir düşüneyim. Şöyle videoların devamından da şöyle bunda şöyle bir videoma girdim. Şurada yukarıda bir kalem fotoğrafı var. Şöyle etrafı siyah şey oldu. Çünkü basıyorum şu an üzerine. Bastım. Evet, böyle bir yer geldi. Burada bir kalem var yine sağ tarafta. Ona basıyorum. Ve burada özel küçük resim yapıyoruz. Oradansa galerimizdeki bir fotoğrafı seçiyoruz arkadaşlar. Mesela ne desem. Burada bir şey istemiyorum. Ben tabii bana gerek yok. Yani güzel bir uygulama. Mesela ben bunu koydum. Yandan şöyle kalemle çizmek istiyorum. Kaydet var. Şu arkadaşlar. Evet, ona basıyorsunuz şimdi. Kaydete basıyoruz ve biraz dönecek bu. Döndükten sonra videomuz hazır. Tabi bazen gözükmüyor ama bazıları sizin videonuza bakırken o gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videolarımın altına hangi videonu çekmek benim çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da lütfen yazın. Şöyle kanal için bu çok gerekli bir program, yani program olduğunu düşünüyorum. Siz eğer şeyseniz, YouTuber'seniz mutlaka bence bunu indirin.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu aralar kısa videolar çekiyorum çünkü uzun videolar olduğunda bile zaten siz tam izlemiyorsunuz. Bunu zaten ben biliyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalımda 27 abone olmasına rağmen isterseniz size göstereyim şimdi. Arkadaşlar, kanalımda gördüğünüz gibi şöyle ana sayfa 27 26 aboneyim. Hakkımdasa bakalım. 1896 kişi videoma bakmış. Onların arasından gerçekten ben bunu benim çektiğim videoları bölsek bile yani benim abonemin iki katından daha çok arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten video çekmek için çok emek yapıyorum arkadaşlar. Bu arada size yani kaç gündür size diyorum ki arkadaşlar, ben bayağı bir zaman geçtikten sonra, belki 5 yıl sonra bu kanal bayağı bir büyük kanal olacak. Tabii ben duracağım bir ara YouTube'da. Arkadaşlar, bu arada benim buradan arkadaşlarım var. Tabii bu benim arkadaşım olamaz. Onu çıkarttım. Defne Su da değil. Defne Su bir defa yani görmüştüm var. Şöyle bu var ya, bu benim arkadaşım tabii bu. Ve arkadaşlar, şöyle span oyunları da benim arkadaşım. Bu da arkadaşım tabii. Bu üçü arkadaşım. Diğerleri arkadaşım değil. Sadece öylesine abone oldum. Roblox kanallarını çok severim ama büyük kanallara abone olmuyorum. Çünkü zaten ne diyebilirim ki onlara. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.